Hayatınızı kayda almanın aslında hayatınızı değiştirebileceğine en çok inanan kişilerden biriyim ve bunun bir örneği de benim. Çünkü birçok açıdan kendi hayatımı kayda almak benim hayatımı değiştirdi. İşte bunu yapmanız gerektiğini düşündüğüm 3 sebep ve neden bugün başlamanız gerektiğini düşündüğümün cevabı. Birinci sebep özgüven. Muhtemelen lise ya da üniversitedeyken birinin size git ve o kişiyle konuş, yanına git ve konuş dediği deneyimleri hatırlıyorsunuzdur. Bu durumda aşamaya çalıştığınız duygu ise reddedilme korkusudur. Reddedilme hissi tekrar ayağa kalkmayı ve yeniden denemeyi aşamaya çalışıyorsunuz. Belki aranızdan bazıları gerçekten gidip o kişiyle konuşmuştur ve ne olursa olsun aslında o kadar da kötü değilmiş diye fark etmiştir. İster reddedilin, ister olumlu bir yanıt alın, bir şeyler öğreniyorsunuz ve gidip denediğiniz için kendiniz hakkında daha iyi hissediyorsunuz. İçerik üretmek de aynı şey. Aklınızda veya kalbinizde olan bir fikri alıp dünyaya sunduğunuzda kendinizi hakkında bir şeyler öğreniyorsunuz. Kendinizle ilgili daha iyi hissediyorsunuz. Aslında özgüven kasınızı inşa etmeye başlıyorsunuz. Çünkü reddedilmeyi göze alıyorsunuz ve bunu gönüllü olarak yaptığınızda bu kası geliştiriyorsunuz. Kendinizi dünyaya sunarak çok fazla insan görmese bile daha hızlı öğreniyorsunuz. Hatta az kişi gördüğünde bu süreci daha hızlı yaşarsınız. İlgi görmeyen paylaşımlar yapanlar aslında reddedilme korkusunu hissedip aşma konusunda hemen ilgi görenlere göre çok daha hızlı bir şeyler öğreniyorlar. Kendinizi ortaya koyarak, kendinizi kayda alarak ve bunu dünyayla paylaşarak bu özgüveni kazanmaya başlıyorsunuz. Kendinizle ilgili daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Düşünceleriniz, fikirleriniz ve önem verdiğiniz şeyler konusunda daha güçlü hissetmeye başlıyorsunuz. Kendi fikirlerimi alıp dünyayla paylaşma deneyimimden yola çıkarak söyleyebilirim ki kendimle ilgili hislerim 10 kat arttı. Kameraya konuşmayı öğrenmek, fikirlerimi ifade etmeyi ve önem verdiğim şeyleri net bir şekilde dile getirmeyi öğrenmek bana çok fazla özgüven kazandırdı ve bence bu dünyadaki her insan için geçerli. Nerede olduğunuz, nasıl bir hayat yaşadığınız, hangi kamerayı kullandığınız veya nerede çekim yaptığınız fark etmez. Kayıt tuşuna basmak, kendinizi kayda almak ve bunu dünyayla paylaşmak özgüveninizi geliştirecek bir şeydir. Birinci sebep buydu. İkincisi fırsat. Dünyada kendinizi kayda alıp bunu dünyayla paylaşarak elde edebileceğiniz başarı fırsatını size aynı şekilde sunabilecek başka bir yer yok. Düşününce bile bu fırsatın aynısını başka bir yerde bulamıyorsunuz. Bir iş fuarına gitmek, bir kafeye gitmek, üniversite kampüsünde dolaşmak, lisenize dolaşmak, nerede olursanız olun bu seviyede bir fırsatı bulmak zor. İnternette görünebilecek insan sayısıyla karşılaştırdığınızda diğer ortamlarda bu fırsat çok küçük kalıyor. İçerik üreterek sahip olduğunuz fırsat çok daha büyük ve katlanarak artan bir potansiyele sahip. Eğer gerçekten önem verdiğiniz bir şey varsa ve bunu dünyayla paylaşırsanız iş açısından, yaşam tarzı açısından ve maddi açısından başarı elde etme olacağınız çok daha yüksek. Üçüncü sebep daha kişisel bir neden. Anılar. İçeriklerimin çoğunu gelecekte dönüp bakmak için yapıyorum. Önce çektiğim videolara dönüp bakarak eski günlere yad ediyoruz. Şimdi kendi ailemi kurmaya daha da yaklaştıkça YouTube videolarımın bu açıdan ne kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Artık çevremi, evimi, yaşadığım şehri ve vakit geçirdiğimiz yerleri daha fazla göstermeye çalışıyorum. Çünkü bir zaman çocuklarımla birlikte o anları geri dönüp vay be o zamanlar neler yapıyormuşuz, ne fikirlerim varmış diyebilmek istiyorum. Ve işimi o zamanlar nasıl yürüttüğümü aradan 10 yıl geçtikten sonra görmek, bunu özellikle gün içinde rastgele anları fotoğraflayıp videoya çekerek daha fazla yapıyorum. Bu anları bilinçli olarak kaydetmek, sonradan dönüp bakmak için harika bir şey. Bakmak için özellikle uğraşmıyorum aslında ama hayatımı bilinçli bir şekilde kaydetmeye ve hatta başkalarıyla paylaşmaya çalıştığımı bildiğimde dönüp o anlara bakmak daha keyif veriyor. O kaydettiğim anlara geri dönüp bakmak, hatıraları tekrar yaşamak harika bir his. Zaman ilerliyor, hayat değişiyor, insanlar, ortamlar ve mekanlar değişiyor. Ama anları kaydedip sonra dönüp eski bir aile filmi gibi hatırlayabilmek harika bir deneyim. İşte bu yüzden 3 önemli şey var. Birincisi özgüven, ikincisi kendinizi ortaya koyarak yarattığınız fırsatlar ve üçüncüsü geçmişte çektiğiniz anılara bakarak yaşadığınız deneyimler. Bu benim hayatımı değiştirdi ve bunun için çok minnettarım. Bu yüzden yapmaya devam ediyorum ve bu işi bu kadar çok seviyorum. Umarım bu bazılarınıza ilham olur ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle paylaşarak biraz da ilham aldım. Evet, sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.